Baba baba.
Ne oldu be kız hanım? Beğenmedin mi yemeği?
Yok, çok. Bakayım. Hmm. Çok beğendim. Harika olmuş, ellerinize sağlık.
Kafayı yemiş bu be ya. Gördün mü? Kendi yemeğini kendine yediriyor be ya.
Onlar da gelenek bu be ya. Herkes kendi yemeğini kendi ağzına sokar. Ne yaptın be misafire? Elini ayağına hakim olsana.
Canım niye kızıyorsun kız? Sadece sevmek istedi.
Ne sevmesi be ya? Onun uyu o. Hep elini başkasının saçına başına sürer.
İyi anlat bakalım hanım kızım. Baba ne iş yapar?
Babam pet shopçu benim. Yani hayvan satıyor Mısır çarşısında.
Mısır çarşısında hayvan mı satılır be ya?
Mısır nerede satılır? Kasapta mı?
Kusura bakma be ya. Bizimkilerin uyudur. Normal birini gördüler mi alay etmeden duramazlar.
Ver bakayım toz şekeri bana.
Buyur be ya. Koy hadi koy. Bol bol koy.
Gelin bakalım, gelin bakayım bana.
Oh.
Haydi bakalım tatlı yem tatlı konuşan be ya.
Annem çok güzel tatlı yapar. Parmaklarını yersin.
Ayben!
Aybencim!
Ayben!
Abla!
Ayben kızım!
Allah'ım nerede bu kız ya?
Kardeşim yılan mılan çıkacak şimdi, dikkat edin ya.
Ha?
Allah Allah. Merak etme Mehmetciğim, bulacağız yani, elinde sonunda çıkacak.
Bulmanıza gerek bile yok aslında. Nasıl olsa kendiliğinden çıkarlar ortaya be ya.
Kaçırılan senin kız değil, böyle geniş geniş konuşuyorsun Mıktar.
Aşk olsun be ya. Benim kızlar da kaçırıldı vakti zamanında. Hem burada görücü usulüyle evlenme yoktur. Kaçırma usulüyle evlenme vardır be ya.
Aman ne adet. Bana bak, senin kızların deli tarafından kaçırılmadı herhalde.
Yok, deli kaçırmadı. Ama birini salak kaçırdı, öbürünü de manyak kaçırdı. <laughs>
Ayben!
Ayben!
Ayben! Ayboş! İnci!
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 İnci kız!
İnci!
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 İnci! İnci kız!
Ay bunlar da İnci kaybetmiş.
Ben diyorum da inanmayanız be ya. Kız kaçırmasıyla ünlüdür burası.
Bizim oralarda cinayetiyle meşhurdur.
Oh!
Doğru söylüyor. Şu ateşi biraz uzak tut bizden ya. Gözünü seveyim ya. Madem burada kız kaçırma meşhur, bunu niye böyle geğirerek söylüyorsun onu anlamadım ya.
Ayben! Ayben!
Ayben!
Ayben!
Ayben!
Kızım!
Arkadaş ne acayip bir yerdeyiz ya.
Asloş!
Ne acayip bir yerdeyiz ya.
Aybencim kızım!
Valide Hanım dikkat edin, şimdi bir şey çıkacak oralardan, durun.
Aman!
Aa! Yıldız kayıyor. Bir direk tut.
Direk mi?
Bak işte şurada. Tut. Çabuk.
Tamam. Şöyle dokunsam?
Dokun. Tuttun mu?
Tuttum.
De direkt tuttu.
Ya öyle söylenmez, uğur kaçar. <laughs> Allah'ım neler yapıyorum ben ya.
Ne güzel gözlerin var be ya.
Teşekkür ederim.
Bir tanesini bana versene hatıra olarak.
Ay kusura bakma Zekicim ama zaten bende de sadece iki tane var.
E tamam işte bir tanesini bana ver. E?
Yani bak ne diyeceğim. İstiyorsan hatıra olarak sana bir öpücük verebilirim.
Hakikaten mi? Ama beni daha önce öpen biri olmamıştı ki.
E işte her şeyin bir ilki vardır. Uzat bakayım yanağını.
Al be ya. Öp be ya. Yumul be ya.
Dur be ya, kıpraşma.
Ah be ya. Ay.
Zeki? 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 Zeki?
Hayır yok, bu gece hayır, halim yok. Yeni kadınla da derdin çok olur, aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım, hep akıllı ol.